Evet, merhabalar. Biliyorsunuz bizler turizm danışmanlık çalışmaları yapıyoruz, yatırım danışmanlık çalışmaları yapıyoruz yaklaşık 8 yıldır. Genelde otelleri hep yatırım teşvik belgesi, tanıtım belgesi çalışmalarıyla alakalı bizi rahatsız ediyorlar ama otelleri açtıktan sonra da PR'larına ve tanıtımlarına önem sağlıyoruz. Çünkü başarılı çalışmalar yapması için fuara katılması gerekiyor tesisin. Dijitalle barışık olması gerekiyor. Online rezervasyon kanallarını biliyor olması gerekiyor. Yani biz bir otel açalım, başına kuzenimizi koyalım, o çok iyi anlıyor. Artık günümüz ekosisteminde çalışmıyor. Dolayısıyla bizim gibi danışman firmalar otelleri baştan inşa sürecindeki yatırımlarından ve daha sonra açıldıktan sonraki tanıtım yatırımlarına kadar beraber çalışmalar yapıyoruz otellerle. Fuarlara katılım önemli çünkü genelde proaktif yerler oluyor fuarlar. Ama bütçe ayarlamak da bir o kadar önemli. Günümüzde birçok turizm yatırımcısı stand açarak fuarlara katılmak yerine katılımcı olarak, genelde davetli olarak katılıyorlar. O yüzden bu dengeyi ayarlamak çok önemli. İyi bir satış yöneticisinin olması çok önemli. Arkadaşlar, turizm kapsamlı bir iş, detaylı bir iş. O yüzden muhakkak otel yatırımı yaptığınızda iyi yöneticilerle çalışmanız gerekiyor ki yatırımınız hızlıca size geri dönsün. Özellikle turizm yatırımında birçok alanda faaliyet yapıyoruz biz. Bunlardan en önemli alanlarından bir tanesi de bu pazarlama faaliyetleri. Genelde otel açılımında yatırımcılarla çalışıyoruz. Marka otel anlaşmaları, teşvik patent belgeleri, devlet destekleri vesaire. Ama bir oteli en iyi şekilde açmak yetmiyor. Onu doğru bir şekilde anlatmak ve pazarlamak gerekiyor. Bu ve bunun gibi fuarların mantığı bu. Yani ürünümüzü, ya şöyle düşünün, çok harika bir ürün var ama avucumun içinde göstermiyorum. Hiç kimse bunun farkında değil, bilmiyor. O yüzden bu tarz turizmde daha proaktif yöneticiler, daha teknolojiyle barışık yöneticilerin çalışması ve genel müdürlük yapması, görev alması gerekiyor. Biz de daha yenilikçi bir danışmanlık ajansıyız. Otelleri açtıktan sonra genelde genç kadrolarla, dinamik kadrolarla yatırımcıyı buluşturuyoruz. Bu da bizim temel farklarımızdan bir tanesi diyebilirim. Dijital pazarlamada en önemli alan aslında biraz daha proaktif bir pazarlama yönetimi sağlamak. Biz reklam ajansı olarak özellikle turizm sektörüyle çok farklı çalışıyoruz. Bir otelin veya bir seyahat acentasının veya bir turizm ürününün sadece sosyal medyasını değil, fuarlar, etkinlikler, kongreler, B2B pazarlama, mail pazarlama birçok alanda tanıtım faaliyetlerini yürütüyoruz ki ancak o zaman başarı sağlıyor. Benim tavsiyem bütün reklam şirketlerine genelde şunu yapmaları, 360 derece pazarlamayı müşterilerine önermeleri. Biz Olay Yeri Ajansı olarak buna çok, çok dikkat eden bir şirketiz. Özellikle buradaki birçok müşterimizin de bu anlamda olumlu geri bildirimleri bugün beni çok memnun etti.